Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en gergin video kestine hoş geldiniz. O zaman başlatıyorum. üç, iki, bir.
Başlat.
Hoş geldiniz. <laughs> Bir daha yapayım. Bunu, bu bir denemeydi. Selam, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Neredeyiz? YiGoGarage'dayız. Niye buradayız?
Niye buradayız? Komşularımızın izin verdiği yeterlilikte gürültülü bir program yapmak istiyoruz.
Aynen öyle. Ee, daha öncesinde bir e, podcast <laughs> maceramız oldu. Kimse dinlemedi. Bir de dedik görüntülü kendi <laughs> kanalımızda yapalım. Bunu da kimse izlemesin.
Çok iyi dedik bence.
Aynen öyle, kesinlikle. Ben Yiğitalp.
Ben Gökhan.
Tekrar hoş geldiniz. Bu nedir arkadaşlar? Önce ondan bahsedelim çok kısa.
İlk olarak en önemlisi arkadaşlar, kesinlikle burada duyduğunuz şeyleri ciddiye almıyorsunuz.
Evet. Çünkü biz iki tane e, aklı çok yerinde olmayan kova burcu erkeğiz. Katiyen ve katiyen bizi ciddiye almıyorsunuz. Tamamıyla eğlenmek üzerine, muhabbet etmek üzerine yaptığımız.
Zaten izlemeyeceğiniz için çok da bir problem yok.
E, yani bir yalan söyleyeceğim. Yalan olduğunu anlayacaksınız. Yani para kazanma amacı gütmüyoruz <laughs> gibi bir yalanım var. Tabii ki güdüyoruz yani böyle bir şey ama kafanıza göre takılın yani.
Henüz değil.
E, nedir bu? Bu bir e, LoudSessions isminde bir videocast serisi olacak bu. E, genelde güncel kalmaya çalışacağız. Gündemi takip etmeye çalışacağız. E, kendi kendimizce elimizden geldiğince yorumlayıp biraz da bunun içinde hani komedi olsun, eğlenin, işte
Elimizden geldiğince yani misak-ı milli sınırları içinde neler yaşanmış, bizim bunlara tepkimiz ne olur, onlara bakacağız.
yaşanmış bunlara bir bakalım. Aynen öyle. E, yorum yorumlarınız bizim için kıymetli çünkü hani sizinle sohbet ettiğimiz havada bir şeyler geçsin istiyoruz. O yüzden mutlaka yorum bırakmayı, kanala abone olmayı, hype puanlarınızı kullanmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Ah, şiir gibi konuştu yine.
Estağfurullah. Evet, bu sevgili ülkemiz sağ olsun gündem hiçbir zaman bitmiyor.
Bitmez.
Bunun yani bitse de biz evet bir, mutlaka bir şey aradan cımbızlar bir gündem yaratırız.
Bitse de biz yaratırız zaten bir gündem. Peki Sayın Yiğitalp, bugün ne konuşuyoruz?
Bugün ne konuşuyoruz? Bugün ilk başta e, birazcık ünlü olmak ve bu ünlü olmanın bedelleriyle ilgili kendimizi hazırlayalım dedik.
Baştan hazırlayalım mı kendimizi dedik.
Biz bu arada asla olamayacağımızı bildiğimiz için rahat konuşuyoruz.
Asla deme ya şimdi.
Aynı bo- aynı arkadaşlar, ben şimdiden söyleyeyim. Ünlü olursak aynı bozulmayı yaparım, umurumda bile olmaz.
Abi şimdi sen eşine dostuna söylesen, ben eşime dostuma, onlar eş dost.
<laughs>
İyi yani bence. Böyle gider.
Tabii canım, eş dost falan işte yüz yirmi abone e, ve ailemizdeki saygınlığımızın
Ne zaman ne zaman para kazan... Burayı kes. Ne zaman para kazanıyorduk biz?
on bin abone.
on bin abone. İyi.
Ona var.
O vardı var var.
Ya benim kuzenlerle bin oluruz da orada kalırız gibi yani.
Peki. Ün, ünlü olmak mı diyorsun?
Ünlü olmak diyorum, evet. Yani şimdi iki tane aslında gündemi meşgul eden iki tane olay var e, bununla alakalı. Birisi e, bazı ünlüler e, belli bir operasyon kapsamında tarafından yani <laughs> yaka, e, tutuklandılar.
Hı hı. Bazı operasyonlar tarafından bazı ülkelerce <laughs> tutuklandılar.
Bazı işlemler gördüler. Bir olay yaşandı. Ve bunun üzerine şeyleri de açıklandı. İşte hangisinde yasaklı madde kullanmış, hangisi kullanmamış falan. Bayağı açık açık yani kimlik bilgileriyle vesaire bunlar yayınlandı. Ee, yani şimdi bu doğru bir şey mi değil mi? Ünlülüğün bedeli mi bu? Yani ünlüysen yani şey mi aslında şunu söylemek istiyorum. Yani ünlü olduğun için, halka mal olduğun için, göz önünde yaptığın işler tuttuğu için şey olması gerekiyor mu? Yani e, cıncığına kadar yaşadığın her şeyi herkesin bilmesi mi gerekiyor?
Bir şey diyeceğim. Bunu mesela şimdi ben ünlü olmadığım için bilmiyorum.
Aynen.
Ünlüler bunu bir açma kapama düğmesi yok mu? Mesela şuraya kadar halk bilse de şuraya kadar bilmese.
İşte var mı?
Ama şeyi çıkartıyorum şimdi, paparazzi kısmını çıkartıyorum.
Ya bunu kon ha ya işte bu kontrol edilebilir bir şey mi? Yani şimdi düşünsene, ünlüsün. Böyle bir kapsamda yakalanmışsın.
Hı hı.
Ee, ama hiçbir günahın suçun yok.
Hı hı.
E şimdi itibar zedeleniyor.
Tabii canım.
Böyle bir şeyle adının geçmiş olması seni zedeliyor.
Çamura izi kalsın.
E sonra bir açıklanıyor ki sen temizsin, temiz çıkmışsın. E ama yakınların, ailen senin buraya adının karıştığını biliyor.
Ne oldu diyorsun. Hadi bakalım diyorsun.
Seni sevenler biliyor vesaire. Yani işte bu şey mi? Soru şu. Ünlülüğün bedellerinden birisi bu mu? Yani ünlü olmanın bedeli var mı ya da daha genel bir soruyla.
Abi şimdi askeriyede bir sistem var ya. Bütün askeriyelerde olur. Korkma, korkma.
<laughs> Hayır.
<laughs> Korkma.
<laughs> Şey gibi oldu öyle.
Abi sonuçta ne var?
Vietnam.
Er var. Çavuşun var üstünde.
Aynen. Er ve erbaş subaylar, astsubaylar aynen gidiyor.
Teğmenin var. Binbaşın var. Şimdi sen atıyorum binbaşısın. Kime hesap soracaksın?
Hı hı. Yüzbaşına hesap soracaksın.
Değil mi? Yüzbaşı sana kimin hesabını verecek? Altındakilerin hesabını verecek.
O da üsteğmenin hesabını verecek.
Abi ünlülük de biraz öyle değil mi ya? Şimdi sen halka mal oluyorsun ya, aslında halkın biraz ününe göre yüzbaşısın, teğmenisin, binbaşısın.
Hmm. Hesap sorma hakkı oluyor mu acaba halkın?
Ya onu ben şimdi biraz farazi söyledim de.
Ha. Peki şöyle bir şey sorayım sana hemen bununla bağlantılı. Ünlü oldun.
Hı hı.
Ee, ve örnek veriyorum işte sesinle, şarkılarınla ünlü oldun.
Hı hı.
Hayat tarzınla örnek olmak zorunda mısın?
Abi bence ya sonuçta şimdi örnek oluyorsun ama işte insanlar çünkü sana imreniyor birazcık.
Yani peki senin hani çünkü oradaki tek aslında vasfın ya da görev vasfın demeyeyim de tek görevin şu değil mi? İyi şarkı yapıyorsun ya da yapmışsın, iyi olduğuna kanaat getirilmiş ve sevilmişsin.
Hı hı.
E senin şarkıların önemli. Daha devamında bir şey yapmana gerek yok. Hani illa örnek karakter olup insanlara yön mü vermen lazım?
Abi lazım değil mi ya? Ben bana lazım gibi geliyor çünkü. Ya şöyle bak düşün.
Sonuçta abi insanlar seni görüyor yani bu zamana kadar şu video çıkar mı çıkmaz muallakta zaten. Bizi görmüyorlardı ama şimdi
E şu an biz evet kameranın önündeyiz. Biz tam görünüyoruz şu anda.
kameranın önündeyiz ve hani ne yapıyoruz abi? Kendimizi açıyoruz insanlara.
Doğru.
Tamam mı? Ya buradaki muhabbeti biz yayınlamak istiyoruz ama yarın öbür gün sokakta biri bizi görecek.
İşte bu ye- tamam kendimizi ne kadar göstereceğiz ama biz bunu kontrol edebilecek miyiz ya da?
Hayır ama şimdi şöyle bir şey var. Atıyorum ki hani sevilen bir adam oldun. Sevilen bir insan oldun.
Tamam, tamam,
Halka mal olmuş bir insan oldun.
tamam.
Ee, e şöyle oluyor sen yani bu şey yani zengin olmak için zenginler ne yapıyorsa onu yap gibisinden bir düşünce var ya.
Aynen.
Ünlü olmak da istiyorsan ki insanlar ister.
Ama birçok şeyi var ya bunun.
E şimdi sen dışarıda ne bileyim birinin hakkını gasp ediyorsan adam seni eleştirebilir.
Bak, ha eleştiri kısmı başka bir şey.
Haklı bir nedenden. Çünkü o, o biraz düşününce bu konuda çok tehlikeli yerlere gidiyormuş ya.
Tabii ki eleştirilebilirsin. Tehlikeli yerlere gitmez de. Yani eleştirilebilirsin.
Yani sanatını sevip de duruşunu sevmediğimiz var tabii muhakkak var.
E, ya benim var. Öyle insanlar. Hepimizin vardır. Film sektöründe var, müzik sektöründe var, işte edebiyat, edebiyatta var.
Dur şu an. Ya abi şimdi bu sanat yapmak zor.
Ya da bence aslında bu konuyu biraz daha derinleştirelim. Yani şimdi sen aklı selim, aklı yerinde bir insan olarak karşına çıkan şeyin sadece sanat kısmını alamıyor musun mesela?
Hı hı.
İlla örnek mi alman lazım yaşam tarzını?
Güzel dedin onu. Güzel dedin burada
Yani sen kendin bir hayat çizgisi çizemiyor musun? İlla işte bilmem kim bilmem kim popstar nasıl davranıyorsa öyle davranayım falan gibi bir şey mi var? Ya da insan olarak hayalin ünlülükteki aslında hayalin şu mu? İşte Gökhan Bey bilmem nerede yakalandı falan gibi bir hayalin mi var yani? Bir magazin programında meze olmak mı hayalin?
biraz evet.
Ya, kesinlikle.
<laughs>
Doğru. Arkadaşlar siz de meze olmak istiyorsanız <laughs> yapacağı şeyler belli.
Yani şimdi şey isterim yani paparaziler ne bileyim bir tane modelle beni yakalasın ben isterim abi yani açıkçası. Serdar Ortaç'la büyüdük biz.
Aa, doğru.
<laughs> Çok severiz.
Selam olsun. Severiz. Çok severiz. Ya işte mesela buna bağlantılı bir olay daha var. Şimdi işin aslında biraz da e, ünlüler açısından önemli kısmı diyelim. Biliyorsunuz bir ünlü bir YouTuber kardeşimiz bir problem yaşadı şu anda.
Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Çok yani bu piyasada şu anda iyi, en iyisi olduğunu kanıtlamış bir insan. Hatta belki de e, YouTube'un orta dönemleri işte iki bin onlu yıllarda bu işi hani en popüler olan iki kişiden birisiydi.
Zaten ilklerden.
Tabii tabii ilklerden ve en popülerlerden birisiydi. İşte en popüleriydi hatta. E şimdi bu adamın yaşadığı problem gündem oldu.
Bayağı da şu an ismini duyuyoruz. Bazı.
Bazı yine ünlü fenomen tayfa dediğimiz kısımdan bazıları ondan küfür yemelerine rağmen anlayışla karşıladılar. Hani sağlıklı sağlık durumu olduğu için işin içinde hani anlayış gösterdiler gibi oldu.
Abi şimdi işin içine sağlık durumu soktuğunda kimseyi eleştiremiyorsun ki. Onun da hiç keyfi kalmıyor tamam mı?
Bir kısmı ha e şimdi bir kısmı da umurunda olmadı ve eleştirdi.
Hı hı.
E, üzerine e, bu tarz içerikler üreten başka bir YouTuber arkadaş da ve onunla samimi olan bir arkadaş da onun sırlarının da ortaya döküldüğü bir video yayınladı ve linçlendi mesela sosyal medyada.
Evet. Evet.
Hani yakın arkadaşsın diye neden Paylaşmak zorundasın bu kadarını falan gibi bir yerden işlendi. Videoya e, sponsor aldı diye ayrı bir sen bunun üstünden prim mi kasıyorsun falan gibi bir
Bizim bizim topraklarda arkadaşını kardeşini satmayacaksın kardeşim.
e, prim. Ya şimdi burada şöyle bir durum var. Adam hasta, evet ünlü. Bir sıkıntı yaşıyor şu anda adam.
Hı hı.
Ee, bu sıkıntı bilinse yetmiyor mu mesela? İlla bu sıkıntıya giden yolu her detayıyla öğrenmemiz mi gerekiyor bizim halk olarak?
Ama şöyle bir şey var ya. Sen bir hareket yaparak nasıl diyorum insanlara da biraz fırsat sunuyorsun. Ya şöyle bir fırsat abi dediğim gibi yani insanlar ünlü olmak ve e, güncel kalmak istiyorlar.
Gerçi doğru, bizim ülkemizde şimdi ünlü olma taktiklerine baktığın zaman bir TikTok sayfası yenilemen yetiyor yani.
Yani belki biz de yaparız şimdi çok söylemeyelim.
Hani insanların... Tabii tabii.
<laughs>
Benim oryantal yaptığım videoları görmek için TikTok hesabımızı.
Paylaşamıyoruz ama.
Yok.
Ha, tamam.
Dırıt. Yani işte ünlülüğün sana getirdiği bazı, yani çok getirisi olduğu gibi çok da götürüsü var aslında burada.
Ben çok okeyim ya bu arada.
Ya, ya tamamen kendine güvenle alakalı bir durum. Mesela ben şu an çok ünlü olsam o şeyi kontrol edebileceğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü bu ünlüler var.
Ama hiç çok ünlü olmadık ki bilmediğim bir şeye karşı.
Yok yani hayatımı kontrol edebilirim gibi geliyor. Yani en azından şöyle yaptığım rezil, gene rezillik yaparım da <laughs> hani bu, bu rezillikler ben, aynen ben zaten yaparım bunu.
Ama bu rezillikler ünlü olduğum için yapılmıyor. Zaten normalde de yaptığım rezillikler.
<laughs> Aynen ben zaten bu rezilliği yaparım. Bende kalır bu rezillik gibi hissediyorum. Ya düşünsene bir sürü bak bir sürü çok saygın ünlü ünlü insan var.
Ha işte ünlü olduktan sonra sende kalmıyor artık.
Şu anda yaşları altmışlı yetmişli olan, yıllardır işte atıyorum film, müzik, dizi falan sektöründe olan.
Hı hı.
Adamın bir tane şeyini görmüyorsun. Falsosunu görmüyorsun. Maksimum şeyini biliyorsun. Hani o kadınla bir evlenmiş, boşanmış, sonra öbürüyle evlenmiş. Bir tek bunu görüyorsun mesela.
Olabilir abi.
Ama adamın evde ne kadar rezil bir adam olduğunu ya da arkadaş çevresinde nasıl bir insan olduğunu bilmiyorsun.
Evet.
Demek ki korumayı başarmış adam o kısmını.
Ya işte en baştaki sorduğum soruyu onun muhtemelen ayrını sen yapıyorsun ya.
Peki bu soruya net bir cevap verebiliyor muyuz? Ün, ünlülüğün getirileri götürülerine değer mi?
Arkadaşlar siz de bu cevabı öğrenmek istiyorsanız bizi hızlıca ünlü yapın.
Aynen.
<laughs> Hemen ünlü yapın.
Hemen ünlü yapın. Bakalım bizden gidenlerle gelenler eşleşiyor mu?
Onun hemen bir artısını eksisini yapalım arkadaşlar.
Bir bakalım. Evet bir bakalım. Yani aslında konuştukça daha açılacak bir konu bu. Yani bu sonu olacak bir konu değil. Hele ki bizim e, ülkemizde, yani bizim kültürümüzde
Bizim derken bizim boş kapasitemizden bahsettin diye düşündüm. Onu çünkü ünlü alamayız.
yok yok yani bizim ülkemizde genel insanlığımızda, kültürümüzde zaten hani yıllarca bir sürü ünlü insan oldu.
Evet. Aslında bize daha oturmadı da.
Yani bizde hiç oturmuş bir durum değil.
Bence bu konuyu burada bitirelim.
Bence de, ama bununla bağlantılı daha güzel başka bir konuya da geçebiliriz. Dedik ya hayatlarımız dökülüyor vesaire falan. Ee,
Ben abi şöyle bir kafamda bir e, soru işareti var.
hemen hemen kafandakileri dök, sana yardımcı olayım ben.
Bu benim ama kendi sıkıntım da olabilir. Sana şu an akıl danışacağım ben.
Seansı üç yüz dolar başladı şu an süren. Hadi bakalım.
Şey diyeceğim. Açken sinirli olan insanlar var. Öyle bir adam mısın? Onu sorayım ilk önce. Açken sinirli bir adam mısın?
Ya şöyle e, süresine bağlı.
Nasıl yani?
Yani üç saat aç kalsam sinirli olmam. Ama dördüncü saatinde gerilmeye başlarım. Ama acıktığım anda sinirlenen bir insan değilim mesela.
Niye? Ya bak şimdi bu beni çok rahatsız ediyor. Niye? Açıklayayım mı kendimi?
Açıkla.
Şimdi ben seni tanıyorum değil mi? Ya da atıyorum başka birini tanıyorum.
Aynen.
Neye ne tepki vereceğini biliyorum. Nasıl davranmam gerektiğini biliyorum. Normalde mesela sakin bir adam. Adam hep sinirlidir. Başım üstüne. Okeyim. Bilirim. Neyse ama bu sakin dediğim adam, şimdi bu bu sakin dediğim adam acıkmış ve bana bağırıyor ve ona çok güleceği bir şaka yapacağım normalde.
Ha bunu bir bahane olarak kullanma gibi bir yere mi? Ve bana bağırıyor. Yapamıyorum. Çünkü bana bağırıyor.
Ve yaptım ve bana tepki gösterdi. Ve niye tepki gösteriyor? Aç olduğu için.
Bana şey ayak gibi geliyor ya. Hani açım, çok sinirliyim.
Ne yapayım abi?
İşte ananı bilmem ne yaparım, sana bilmem ne yaparım falan level'ında sinirli ya herif.
Emzireyim mi seni? Ne istiyorsun? E gidip yemek yiyelim o zaman. Evet.
Yemek yediğin anda yani ağzına o ilk lokma girdiği andan itibaren gülmeye başlıyor ya. Normale dönüyor ya.
Ona da sinir ederim ki yani.
O, o abi o, o numara bence. O bir ayak.
Değil mi yani?
Ayak abi.
Abi sen yap bana yapma ya.
Yapmayın arkadaşlar. Açsın bana ne? Yani yeseydin kardeşim.
Açlık ne abi? Şimdi kan şekeri falan. Oğlum sen artık modern bir insansın. Açlığın seni bu kadar ele geçirmemesi lazım.
Ele geçirmesin ya. Bu kadar primitif olmayın arkadaşlar. Biraz ilkelliğinizi bırakın yani. Bak diyorum ya ben şeye sinirlenirim ama. Orada da. Dedim ya üç dört saat dayanırım sonra biraz gerilirim diye.
Hı hı.
Orada da kendime gerilirim yani.
Niye hala yemek yemiyorsun?
Yesene lan yemeğini hani anladın mı?
<laughs> Oğlum açsın lan işte biliyorsun yani.
Ne? Ha ki şeyde de kızacak bir şey yok. Bazen hayat şartları işte işin gücün oluyor bir şey oluyor. Uzun süre aç kalıyorsun. Fırsatın olmuyor yemek yemeye.
Onu da zaten o zaman sinirlenmemen lazım.
Onun onun acısını niye yanındaki adama sat, satasın yani?
Bu aslında sadece açlıkla alakalı değil. Abi sen e, olduğun gibi, göründüğün gibi ol ya. Olduğunu bozma yani abi sen bu kadar kolay oynamasın.
Ya yok kardeşim ben sana söylüyorum. Hepsi çok net ayak abi.
Diyorsun değil mi?
Ben ya o an patlamak istiyor birine, tamam mı? En yakınında sen varsın. Seni manipüle edebileceğini de biliyor. Senin anlayış göstereceğini biliyor. Sana patlıyor. Ya moruk karnım açtı da biraz kusura bakma falan. E kanka yani daha sindirmedim be yani.
Ben orada bir dangozluk yaptım diyemiyor.
Yani, yani daha yemek borundan aşağı inmedi döner dürüm. Hani ne ara geçti o açlık yani anladın mı?
Demek ki bu senin psikolojinle alakalı bir şey.
Senin hayır sen bayağı dolandırıcısın, yalancısın oğlum sen yani. Bu senin psikolojinle alakalı falan değil.
Hani duygumu sömürüyorsun, gasp ediyorsun duygumu.
Tabii canım. Abi açken sinirli olmak bence de low bir durum, düşük bir durum yani. Peki hemen bağlantılı başka bir şey sorayım.
Hı hı.
Yeni uyanınca sinirli olanlar sence dolandırıcı mı?
Abi yeni uyanınca seksi olanlar dolandırıcı. O sesi bildin.
İyi uyanan değil mi? Tabii.
Ah.
Aynen şey neydi? Ses tellerin kuruduğu için daha kalın boğuk geliyor sesin.
Aynen. Günaydın.
Yani seksi olmaya başlıyorsun.
<laughs> Ya böyle bir şey.
Bu, bu asıl dolandırıcılık bu abi.
Ya mesela yine bir aga takılmasının sabahı mesela sen mutfağa inmişsin, çayını yapmışsın.
Sinirlilikten ziyade. Sen benim aklımı niye bulandırıyorsun lan? Düzgün konuş derim yani.
Çayını içmişsin, ben yeni uyanmışım. beş saniye olmuş uyanalı. Günaydın kanka.
Ayda.
Hoyda. <laughs> Sen kardeşim git çayını kahveni iç öyle gel ya.
Kafada yeni soru işareti şimdi. Aynen konuşma oğlum benimle.
Ama yok, sinirli olmak başka bir şey.
Suyunu muyunu iç.
Ben mesela bir yirmi dakika isterim insanlardan uyanınca.
Ben bir iki saat isterim biliyorsun bunu.
Benim bir yirmi yirmi beş dakika yani bir uyanayım, telefona bakayım, şöyle bir sağa sola bakayım, bir elimi yüzümü yıkayayım falan. Hani bir bana o an mesela soru sorulmasın.
Hatta
Çünkü kafam çalışmıyor o sırada.
bazen şey istiyorum ben. Yani uyandım ve bana on sekiz saat boyunca bulaşmayın. Da var bende.
O bak o başka bir şey. Ben direkt her günden bahsediyorum. Yani her gün uyanınca sinirli olan insanlar.
yirmi dakika. Kahvemi sigaramı içeyim sonra sosyalleşelim abi.
Yani yirmi yirmi dakika yani. Hani böyle bir bir kendime geleyim, bana bir şey sorma. Benden bir şey talep etme. Ya şey de deme mesela. Kahvaltı hazır da deme mesela. Cevap vermem gerekiyor çünkü diyaloğa geçme ki benim kafa bir hani motor çalışmaya başlasın.
Evet.
Ben zaten inerim, günaydın derim, güler yüzle.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Biz gittikçe asosyal mi oluyoruz? Asosyalden ziyade yani şunu söylemek istiyorum aslında.
Asosyal olmuyoruz. İnsanlara tahammülümüz azalıyor.
Ha, e, bu gittikçe artıyor mu?
Aynen. Artıyor aynen. Yani
Peki bu bizim yaşımızla mı alakalı yoksa jenerasyonla mı alakalı?
hepsi buna dahil. Bence aynı oranda şey etkiye sahipler. Yani hem yaşın ilerliyor, artık kafan kaldırmamaya başlıyor hakikaten.
Hı hı.
Yani insan kaldırmıyor kafan. Çünkü e, normal hayatında da çalışıyorsun, işte bir sürü insanla muhatap oluyorsun. Aptalı var, gerizekalısı var, sevdiğin insanlar var falan. Hani zaten onlar bir bulandırıyor ya seni.
Evet.
Senin tahammülünü yemeye başlıyor zaten. E, yaşından dolayı zaten artık kafa kaldırmamaya başlıyor. Üzerine jenerasyon değişiyor. Biz bizden önceki jenerasyon kadar kopuk değiliz. Sorun orada. Biz bizden önceki jener- hani bizden önceki jenerasyonun bizden kopukluğu kadar kopuk olsak kafamız <laughs> kaldırır, hiç umurumuzda olmaz. Ama biz o kadar kopuk değiliz. Yani biz diğer jenerasyonlarla hala
Başımıza ne geleceğini de bildiğimizden ötürü.
hala iletişimde olduğumuz için kopamıyorsun yani.
Şeyi bak anlıyorum mesela. Bir gün tamam mı? Biraz önce de oldu bu zaten. Telefonum arıyor tamam mı? Bir aydır yazmayan arkadaşın.
Evet, dinliyorum.
Aradı.
Çok iyi bir konu.
Daha bak merhaba demeden anlıyorum niye aradığını. Kesin darlayacak beni.
Ya işte
Ama mesela sen aradığında oh diyorum ya günüm şenlendi diyorum.
ya ama baba, baba orada şöyle bir durum var. Ona kızamadığın da bir noktadasın ya aslında.
E tabii
Çünkü samimiyetin öyle bir hale gelmiş ki adam sana artık meramını hiçbir şey söylemese bile aylarca anlatabilecek bir samimiyet var. Senin bende öyle bir yerin var mesela.
maalesef.
Şimdi biz seninle dört ay konuşmasak hani dördüncü ayın sonunda beni arayıp ya Yiğitalp ben şuraya gideceğim beni arabayla bırakır mısın desen ben şey demem sana. Ulan insan bir selam verir diye açmam telefonu.
Hayır hayır onu ben deme. Onu sen teklif ettin şimdi bak. Bana ayak yapma.
Hayır, hayır. Tamam oğlum bırakacağım Allah Allah. Onu ben teklif ettim de o değil mevzu. Hani şunu demeye çalışıyorum. Yani senden çok yakın bir arkadaşın bir şey talep etse bile Evet yani. Çünkü o samimiyettesin. Onu istemiyorsan
Aslında o samimiyetteysen hayır demen daha güzel, daha doğru değil mi?
işte onu abi onu istemiyorsan o samimiyete bir duvar koyman lazım ama.
Mesela bak ben senden bir şey istiyorum. Kıramayıp evet demen daha az samimi geliyor bana. Direkt dümdüz hayır git falan desen
Ya ben, aynen bence de.
daha samimi, daha yakınım gibi hissederim.
Bence de. Ya çünkü ben demek ki senin şeyine güveniyorum orada. Hani beni anlayacağını düşünüyorum. Yani ben uyumak istiyorum atıyorum.
Ve hani samimiyetime güvenerek anlıyorum ve umurumda değil.
Ya Gökhan'cığım ben seni ben seni sabahki atış sınavına bırakmak istemiyorum. Çünkü sabah yedide sabah yedide
Ama burada niye böyle şeyler söylüyorsun canımın içi? <laughs>
bipleriz orayı. Sabah yedide e, uyanmak istemiyorum. O yüzden seni bırakmak istemiyorum desem bu daha samimi bir şey. En azından sana gerçek şeyimi söylüyorum.
Doğru.
Hissiyatımı söylüyorum. Ama bırakmak istediğim için teklif ettiğimi de sen biliyorsun ya. Orada böyle bir paradoks var işte. Bu paradoksu çözene şu an çekiliş yapamıyoruz arkadaşlar <laughs> maalesef çünkü.
Yaparız, konuk alabiliriz çekiliş kazananı.
Aa bak evet.
Ha, ne diyorsun?
Ee, arkadaşlar şimdiki imkanlarımız varsa sadece Ankara içi konukları alabiliyoruz.
Oynadığım kumara bak.
Ama ilerleyen zamanda Iğdır'dan Kastamonu'ya, işte Kars'tan İstanbul'a her yere konuk alırız.
Ya oradan da gelebilirsiniz de şu an bilet paranızı biz karşılayamayız.
Yani tabii kendi full kendi imkanlarınızla geliyorsanız gelin burada kaynatalım, muhabbet edelim.
Aynen öyle.
Stüdyomuz açık ama ha ama bana mail adresine abi ben öğrenciyim işte otobüs parası yollayın falan moruk kusura bakma derim.
Ama eli boş geleni de neyse. Biz de öğrenciydik ve biz de para verdik zamanında.
En, engeli basarım. Engeli basarım arkadaşlar ona göre.
Öyle. Öğrenci demişken
Aa, aklım düşündüğüm konu mu?
biliyorsun değil mi o haberi? Hı hı.
Çok tatsız ya.
Ne diyorsun, girelim mi ona?
Girelim ya. Zararlı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Girelim.
Şimdi ben telaffuzunda zorlandığım bir üniversite var arkadaşlar. Bulileniyorum bu yüzden. Ben o yüzden
Arkadaşlar Ha- Hacettepe Üniversitesi değil. Hacettepe Üniversitesi.
ben Hacettepe desem ve sadece Hacettepe'liler beni...
Doğru Türkçe kullanın. Yok. Bu arada Hacettepe demende bir hata yok. Çünkü e, kullanıla kullanıla topluma yerleşmiş olduğu için o tarzda Hacettepe demende sorun yok.
Hı hı.
Ama doğrusunu da kullansan onda da problem yok. Yani Hacettepe bunun doğru şeyi.
Abi o zaman beni niye zorbalıyorsunuz ya?
Ya o benim senin takılmayı sevdiğimden. <laughs> Ben seni zorbalamayı seviyorum.
Ne olmuş abi Hacettepe'den? Sen bir bize anlat bakalım.
Abi şöyle olmuş. Okul yönetimi bir karar almış ve bundan sonra yemekhaneye rezervasyon, öğrencilerin rezervasyon yaptırması gerektiği, öğrenci öğrenci yemekhanesine öğrencilerin rezervasyon yaptırması gerektiği, yaptırmayanların yemek yiyemeyeceği ya da daha pahalı yiyeceği falan gibi bir durum olmuş.
Hı hı. Öğrenci yemekhanesi.
Bunun üzerine de öğrenciler protesto etmişler ve iki gün üst üste yemekhaneden kendi yemeklerin, hani yemekhaneden bedava yemek dağıtmışlar falan gibi bir durum var.
Hı hı.
E tabii ki haliyle okul yönetimi işte polis çağırmış vesaire, bir müdahale olmuş falan filan. Yani öncelikle e,
Şimdi bir dakika. Bu konu çok güzel konu.
ben burada zaten hayatımın son birkaç yılına kendimi buradaki catering firması gibi <laughs> hissediyorum, tamam mı? Hani olayla hiçbir alakası yok adamın. Yani adam ama ve bana patlamış yani benim yemeğimi bedavaya dağıtmışlar gibi oluyor.
Ama bir şeyler kaybediyorum sürekli değil mi? <laughs> Burada yani tek cümleyle iki kesimi de karşımıza alabiliriz abi.
Ya burada karşımıza almam, hayır şöyle, burada öğrenci kesimine tavsiye veriyor olmamız lazım. Haklıyken haksız duruma düşmemeleri için.
Tavsiye değildi bizim düşüncemiz. Çünkü bir tavsiye sıfatımız yok bence.
Okul okul yönetimine de bak okul yönetimine de şöyle bir eleştirim var benim. Abi Üniversite hangi üniversite hangi şehir olduğu önemli değil. Ne kadar büyük olduğun da önemli değil.
Hı hı.
Senin kaliteni belirleyen şey iki şey var. Bir, akademisyen kadron ve o kadronun ürettiği yayınlar. İki, öğrencilerin. Yani o okuldaki öğrenciler seni o üniversite yapıyor. Şimdi sen öğrenci dostu olmak zorundasın. Öğrencini destekliyor olmak zorundasın. Yardımcı olmak zorundasın. Ki öğrenci dediğimiz kavram bizim ülkemizde hani gelir durumu olan çalışan bir kavram değil ya aslında.
Evet.
Tamam, bizim ekonomik durumda işte çalışmak zorunda olanlar oluyor. Hem çalışıp hem okuyanlar oluyor vesaire.
Tamam, çık oradan konuya geri gel.
Vesaire ama hani bunlar öğrenci. Gençler e, hayatı öğrenmek zorundalar üniversite okurken.
Hı hı.
Yani bu adam yirmi iki yirmi üç yaşında üniversite bitirdiğinde hem gezip eğlenmiş olması lazım, hem üniversitesinde düzgün bir şekilde mezun olmuş olması lazım falan.
Ya evet. Abi kendini geliştirdiğin ilk yer zaten üniversite. Şimdi lise dediğimiz yer zaten on sekiz yaşına kadar gittiğim bir kreş anaokulu.
Ya bu adamın şununla uğraşmıyor olması lazım okulda. Ben yemek... Abi bu adam ben yemekhanede nasıl yemek yiyeceğim diye düşünmüyor olması lazım. Bununla uğraşmıyor olması gerekiyor bu adam.
Evet ama yani şimdi şöyle de bir şey var. Ya çünkü e, açıkçası arka planını bilmiyoruz, tamam mı? Hani şöyle bir mesela israfı önlemek adına ya da kalabalığı önlemek adına bir önlem olabilir bu.
Ya şimdi
Tek takıldığım nokta fiyat farkı, yani daha cezbedici olsun insanlar şey yapsın ama o bir yarışa sokuyor işte insanları.
ya burada bak burada şöyle bir durum varsa sorun yok. Ee, bir e, kelimeyi unuttum lan.
Boş ver, söyleme. Bu kelimesiz devam edebiliyor musun hayatına?
Yani abuse, abusive e, bir kullanımı varsa, ya İngilizce konuşuyor gibi görünmek istemiyorum. O yüzden şey e, neydi onun Türkçesi?
Biraz da İngilizcesi. Abuse.
Şu an devam edemeyeceğim cümleye çünkü Türkçesi olmazsa. E, e, suistimal etmek geldi.
Neydi abuse? Suistimal etmek. Ha.
Yani eğer sen yemekhanedeki durumu öğrenciler suistimal ediyorsa gerçekten ve orada artık önlenemez bir kaos oluştuysa, kontrol altına alınmıyorsa, böyle bir yöntem deniyorsan eleştirmem okul yönetimini.
Hı hı. Hı hı.
Daha iyi bir fikir bulunabilir miydi? Bulunabilir muhtemelen ama yine de bir şey deniyorlar adamlar. En azından burayı kontrol altına almaya çalışıyorlar.
Evet. Sonuçta hani güzide üniversitelerimizden bir tanesi.
Evet, ya hatta şu anda belki de en iyi üç üniversitemizden bir tanesi, devlet üniversitemizden bir tanesi.
Devlet üniversitemizden bir tanesi, evet.
Tamam, kontrol altına çalışmak için bir yöntem bulunmuş, bir e, işlem yapılıyor orada. Okey, problem yok. Ama eğer durum şeye evrildiyse, yani e, burada biz de abi buradan bir şeyler nemalanalım falan ya da
Ama nasıl kazanacaksın ki oradan ya? Rezervasyon olmasından.
ya işte ama niye yaptığını bilmiyorsun ya, sorun orada zaten.
Ya, yani iyi
Şimdi öğrenciler bu kadar tepki gösteriyorsa bu bence öğrencilerde çok bir numara yok burada. Yani o ilk konuştuğumuz bir
ya iyi bir niyetle kötü alınmış karar mı desek ya da demesek.
ben öyle diyemiyorum işte.
Dur bir dakika, bence şeye geçelim. Diğer olayına. Hani madalyonun diğer yüzü.
Ha ya burada şimdi catering firmasındaki adam ne yapacak?
Adamın ne suçu var oğlum? Adam yemeğini getirmiş, oraya koymuş.
Evet. Bak oradan bir yere gireceğim. Sen hı
Şey de okumadım bu arada. Ben bunu ilk seninle konuştuğumuzda düşünürken şeyi de araştırdım. Yani bu catering firmasıyla ilgili bir şikayet bir şey var mı? Hani yemeklerle ilgili falan.
hı hı. Var mıymış?
Yok. Ben öyle bir şeye denk gelmedim. Hatta şu anda Hacettepe'de işte okuyan arkadaşlarım, ders alan, orada yemekhaneyi kullanan arkadaşlarım da yemeklerle ilgili bir sorun olmadığını söylediler. Onlardan bildiğim kadarını söylüyorum. Şimdi catering firmasının burada bir suçu yoksa, çünkü yemekhane ücretini okul belirliyor.
Hı hı. Evet.
Düzenini okul belirliyor. Her şey orada okul yönetimine bağlı onlarda. Yani catering'in tek yaptığı şey yemeği getirmek ve yemeği dağıtmak.
Ya çok emin değilim aslında o konuda. Nasıl bir sistemi var.
Ya öyle görünüyor şu anda bak. Şu an gündemdeki şekliyle konuşuyoruz.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar hani bizi linçlemeyin.
Ya sonuçta orada dönen bir ekonomi var.
Biz gündemde haberlerde ne çıktıysa ne gördüysek onun üzerinden gidiyor. Yani bir şey bildiğimizden değil. Linçleyin lan, ne olacak, boş ver.
<laughs>
Linçleyin anasını satayım. Bir biz kaldık bu ülkede linç yemeyen, biz de linçleyin. Neyse.
Hı hı.
Ya o adama da yazık mesela, tamam mı? Şimdi öğrenciler de haklıyken haksız duruma düşüyor.
Heh, ona geleceğim işte. Hak aramayı biz genel olarak bilmiyor olabilir miyiz ya?
Abi biz birçok şeyi genel olarak bilmiyor olabiliriz. Bak al sana e, e, linçlik bir cümle.
Hmm.
Bilmiyoruz.
Güzel dedin.
Yani bu konuyu kapı şöyle kapatalım. Ee, öğrenciler çok haklı tepki göstermekte ama gösterme şekli, gösterdikleri tepki onları haksız duruma düşürüyor.
Gösterdikleri tepki,
Çünkü orada da e, bu işten para kazanan vesaire bir bir yer var ve sen artık işi maddi zarara, hani anarşizme, vandalizme götürdüğün bir noktaya geliyor.
evet,
Oraya gitmemesi lazım.
bence de.
Oraya gitmediği sürece öğrenciler haklı. Öğrenci bu adam ve okulunda yemek yiyecek abi yemekhanesinde.
Aynen öyle.
Bu. Bu şekilde kısıtlama olmadan işte rezervasyon yaptırmak ne abi, şey mi?
Bir kısıtlama olmadan, şey olmadan.
Yani e, Michelin yıldızlı restoranda mı yemek yemeye çalışıyor adam?
Adamın belki tek yemek yiyebildiği yer orası.
Ya, ya evet abi, adam belki evet öğrenci yurdunda kalıyor.
Yurtta kalıyor, şey yapıyor. Hı hı.
Maddi durumu belli. Sadece okul yemekhanesini kullanabiliyor adam. Yani evet Hacettepe Üniversitesi'nin kampüsü çok güzel, bir sürü yeme içme imkanı var da.
Aynen öyle. Niye koşturmaya sokuyorsun ki?
E niye kısıtlıyorsun adamı? Adam niye?
Neyse.
Ya şu düşünsene, finallerin var, işte vizelerin var. Zaten ekstra e, okul okuyorsun vesaire.
Şeyin var. Bir de Allah yemek rezervasyonu unuttum diyorsun.
Bir yandan da ailenin gönderdiği parayı idare etmeye çalışıyorsun falan. E, bir de şey, yemek rezervasyonuyla her seferinde uğraşıyorsun. Ol, olmaz yani.
Evet evet.
Buradan seslenmiş olalım. Hacettepe Üniversitesi e, yönetimi de bunu bir düzeltsin. Öğrenciler de tepki verirken haksız duruma düşmesin. Sorun kalmasın.
<laughs> Çok güzel yani, değil mi?
Herkes, herkes mutlu yaşasın.
<laughs>
<laughs> Oldu. Evet, bu konuyu da böyle Pollyanna gibi kapatmış olduk. Güzel. Evet, bu e, Loud Sessions'ın ilk bölümünün sonuna gelmiş olalım. Bence güzel ko- güzel konulara hem eğlenceli hem ciddili böyle güzel parmak bastığımızı düşünüyorum.
Olalım.
Hem bireysel sosyal medya hesaplarımız hem de YouTube kanalımızın e, sosyal medya hesapları hem açıklamada var hem de videonun içerisinde zaten geçecek, görürsünüz. E, bizleri lütfen e, benzediğimize falan bakabilirsiniz.
Yani çok meraklıysanız, bizim neye benzediğimizi görmek istediğiniz, burada anlamadıysanız daha oradan bakabilirsiniz.
E, bizleri takip edip abone olursanız, paylaşırsanız, e, yorum yaparsanız ve hype puanlarınızı kullanırsanız çok memnun oluruz ki bu içerik devam edebilsin. Bu kanal devam edebilsin.
Ya biz zaten konuşacağız. Ama hani siz de dahil olun.
Ya boşa konuşmamış olalım diye, <laughs> diye söz.
Boşa konuşmayalım yani.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.